Lübnan'da temkinli, hatta tedirgin diyebileceğimiz bir bekleyiş e, hakim. Sokaklar nispeten önceki haftalara göre sakin. Yine bu ateşkesin ardından başkent Beyrut başta olmak üzere Lübnan içindeki çeşitli noktalara yönelik İsrail'in hava saldırıları sona erdi. Ancak Güney Lübnan'da oldukça azalmış olsa da yer yer saldırıların, hatta çatışmaların devam ettiğine dair haberler geliyor. Yine iç göçmenlerin bir kısmı köylerine, kasabalarına e, döndüler. Ancak yıkımın ardından yeniden inşanın nasıl mümkün olabileceği ya da e, masrafların, ödemenin e, kimler tarafından karşılanabileceğine dair e, soru işaretleri de cevap bulmuş değil. Bunun dışında elbette ki ateşkesin temel şartlarından biri olan altmış günlük bir süre söz konusuydu. Bu sürede Hizbullah'ın Güney Lübnan'dan çekilmesi, Lübnan ordusunun o bölgeye yerleştirilmesi ve İsrail'in yine bu süre içinde Güney Lübnan sınırlarından tamamen çekilmesi öngörülüyordu. Ancak elbette bunun uygulanması hiç de kolay olmayacak. Özellikle de Lübnanlılar Hizbullah'ın geleceğine dair e, soruların henüz cevap bulmamış olmasından dolayı oldukça tedirgin. Hizbullah'ın silahlı kanadı devam edecek mi, etmeyecek mi? E, Hizbullah'ın silahlı kanadı lağvedilecek de e, siyasi kanadı Lübnan siyasetinde aktif olmaya devam edecek mi? Bütün bunlar tedirginlikle e, tartışılıyor Lübnan sokaklarında. Aynı zamanda Suriye'deki son gelişmelerde Lübnanlıları oldukça tedirgin ediyor. Çünkü Suriye'deki gelişmelerin diğer tarafında İran'ın da olduğu e, tahmin ediliyor ya da böyle düşünülüyor Lübnan'da. Dolayısıyla Lübnanlılar şu anda ateşkesten kaynaklı olarak bir sükunet e, havası yaşasalar da havanın genel olarak oldukça gergin olduğunu söyleyebiliriz.